Artık Türk usulü fast food zincirimiz de var. O Malo restoranları helal kesim, hijyen ve konfor kriterlerine verdikleri önemle hem Türk halkını hem de yabancıları cezbediyor. Hüseyin Derindere ve Mehmet Ülüş isimli iki ortak yeni konseptlerinden oldukça memnun. O Malo helal fast food restoranlar zinciri hızla büyüyor ve Fransa'nın dört bir tarafına şubeler açıyor. İşletmeciler gördükleri ilgiden oldukça memnun.
Efendim, öncelikle hayırlı olsun. Sizi ve restorantınızı tanıyabilir miyiz?
Ben Mehmet Ülüş. Restoranlarımızı restoran Omalo şirketin kurucularındayım. İlk Omalo'yu iki bin sekizde J A M'de açtık. Ve e, hedefimiz e, dö-, dönerin Avrupa'da en çok tüketilen ürün olduğunu ama imajının tüketimin oranında aynı seviyede olmadığı için biz böyle bir şey yapmayı düşündük beraber. Ondan sonra, e, daha kaliteli, daha temiz, hijyenik, e, müşterilerimize güzel bir ortam, aile yeri sunmak için, e, böyle bir şey yapmayı düşündük ve sonunda iki bin sekizde demin dediğim gibi ilk restoranımızı açtık. E, şu anda on üç tane restoranımız var. E, yıl sonuna kadar on beş yapmayı düşünüyoruz. Yani şu anda üç tane inşaat halinde.
Ürünlerimiz ağırlıkla kebaplardan oluşma, kebaptan oluşuyor. Ee, yanın, bunun yanı sıra yanında biz e, hamburgeri, salata çeşitlerini, ondan sonra içecek, e, patates kızartması koyduk. Ee, e, burada genelde menü sistemiyle çalışıyoruz. E, sistemimizde e, menü aldığın zaman içecek sınırsız. Ondan sonra kalite de üzerinde genelde duruyoruz. Fransa'daki en büyük şirketlerle çalışıyoruz kalite konusunda. E, döner etimiz kesinlikle helal kesim. Aynı zamanda e, Fransız eti ve Fransa'da yapılıyor. En önemli özelliğimiz bu. Ee, başka hamburger konusunda e, steak haşemiz Şagal'ın ürünü ve e, Şagal Fransa'nın e, en büyük e, et şirketi ve helal, en büyük özelliğimiz o zaten. E, ekmeğimiz olsun kesinlikle günlük taze yapım, bize özel, bizim için üretilen ürünler hepsi. Kalite konusunda sınır tanımıyoruz. E, müşterilerimize en büyük hedefimiz müşterilerimize kaliteli bir ortamda kaliteli produitler sunabilmek, yani produit, kaliteli e, bir yemek sunabilmek. E, şu ana kadar da başarılı olduk, çok büyük talep var. E, müşteri kitlemiz e, Mehmet Bey'in de söylediği gibi e, büyük ölçüde ailelerden oluşuyor. Genellikle Türk ailelerin gelip rahat bir şekilde yemek yiyebildikleri bir ortam.
İnsanların, yani bizim mutlu olduğumuz şey insanların kendi kendisine burası helal mi değil mi diye bir soru sormadan gelip güvenerek gönül rahatlığıyla yemek yiyebilmeleri ve özellikle de aile ortamı olması. Genelde özellikle Fransa'daki kebaplarda veyahut da Fransa'daki bu tip iş yerlerinde e, gençlerin ağırlıkta olduğu, insanların ailesiyle gidip yemek yemeyeceği, yiyebileceği, zorla yiyebileceği, yemekte zorlanacağı ortamlar. Ama Fransa'da e, biz, bizim burada yapmak istediğimiz şey kesinlikle aileyle gelip insanların yemek yiyebileceği bir ortam.
Müşteri kitlemiz genelde Türk, Türk, Fransız, ondan sonra genelde Türk ve Fransız olmak üzere. Tabii ki bütün bütün halklarda oluşuyor ama kitlemiz genelde ailedir. Amacımız da ailelerdir. Öğrenci olarak çalışan işçiler ailelerden oluşmaktadır. Hijyen konusuna geldiği zaman hijyen konusunda ben çok hassas olduğum için dükkanlarımızda da görüldüğü gibi çok temiz ve de gönül rahatlığıyla yenilecek bir ortamda müşterilerimize hizmet vermekteyiz.